Avrupa Sokakları olarak bu hafta Fransa'dayız. Yanımızda
Cemal Çelik, on sekiz yıldır Fransa'dayım. Auberna şehrine yerleştim. sekiz yıl oldu Auberna şehrine geleli. Burada belli bir faaliyetler, ticaret olarak faaliyet gösteriyorum. sekiz yıl öncesi buraya geldiğimde ilk önce akaryakıt istasyonu açtım. Akaryakıt istasyonundan sonra sekiz yıl bu faaliyetleri gösterdikten sonra burada Türk marketi olarak Auberna şehrinde üç aydır da Türk marketi olarak faaliyet gösteriyorum.
e, peki e, e, bu iş alanına girmenizin hikayesi nasıldır?
E, hikayesi şöyle oldu. sekiz yıldır e, yerleştiğim Auberna şehrinde e, bir boşluk olduğunu düşündüm. Boşluktan ziyade de daha doğrusu e, insanlarımızın, Türk vatandaşlarımızın, Avrupa'daki Türk vatandaşlarımızın Türk marketlerine her zaman sıklıkla gittiklerini ve güvenilir olarak et reyonlarından alışveriş yapmak, taze meyve sebzelerinden, unlu mamuller olması için e, yer aradıklarından dolayı böyle bir şey kafamda oluştu ve böyle bir yere e, adım attım daha doğrusu. üç aydır da e, faaliyet gösteriyorum. Allah'a şükürler olsun, çok memnunum da. İnsanlarımız tarafından da zaten e, bilindiğim bir şehirde olduğum için de insanlar e, her zaman bizi tanıyorlar. Tanıdıkları için de güveniyorlar da. Güveni olduktan dolayı da e, bu işleri yapıyorum.
E, Fransa'da olmamıza rağmen benim dikkatimi çekti. Yani daha kapıdan böyle içeri girer girmez Türk müziği eşliğinde e, hani Türkiye'nin bir havası, hani öyle bir hislerle hani e, alışverişe girmiş olmak hani ilginç geldi bana.
Evet. Evet, şimdi şöyle bir şey var. Her zaman herkesin içinde bir Türkiye sevdası olduğu için bu Türkiye sevdasını memleketimize hissettirmek amacıyla işte müziklerimiz olsun, içerideki ferah ortam olsun, işte e, müşteri memnuniyetini elde tutabilmek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde de daha rahat bir şekilde sunumlar yapıyoruz.
Ekran karşısında bizi izleyen e, sevgili seyircilerimiz için e, söylemek istedikleriniz neler var?
Ee, söylemek istediklerim şunlardır. Ee, Auberna şehrine gelirlerse herkesi beklerim buraya. İnşallah çayımızı, kahvemizi, unlu mamullerimizi e, tatmak için her zaman kapımız açıktır. Bu arada da herkese saygı ve selamlar diliyorum.